Merhaba arkadaşlar. Alan taramayla işaret peşinde bugün yeni bir bilgilendirme videosuyla hep beraberiz. Bugünkü konumuz yığma taş mezarları. Yığma taş mezarları arkadaşlar iki şekilde olur. Bir oda şeklinde olur. Bir de direkt mezar olur. Mezarı koyarlar oraya kayanın üstünde, bak bunun dibi kaya. Daha sonra etrafını böyle kaya toprakla 2 metre, 3 metre, 5 metre değişiyor. Bu gördüğünüz oda mezarı değil. Normal direkt yığma taş mezarı. Mezarı koymuşlar, üstünü örtmüşler ve üzerini örtmüşler. Böyle bir yere denk gelirseniz arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken iyi bir alan taramayla boşluk tespiti. Çünkü çalışmayı ona göre yapacaksınız. Eğer mezar odaysa ona göre çalışma yapılır. Direkt mezarsa ona göre çalışma yapılır. Zaten birileri burada bir çalışma yapmış. Ama farklı farklı çalışmalar olmuş. Neticede alamamışlar herhalde. Öyle gözüküyor. Böyle bir yer muhtemelen işareti de bakın buralarda bir yerdedir. Denk gelebilirsiniz, bulabilirsiniz ya da bulamayabilirsiniz. Ama eskiden böyle yığma bir taş yeriniz varsa mutlaka mezardır. Aklınızda olsun, bilginiz olsun. İlk yapmanız gereken iyi bir alan tarama çubukla oda olup ya da normal mezar altında olup olmadığını öğrenmektir. Bu şu an gördüğünüz yaptığımız kontrollerde mezardır. Yığma taş değil. Yığma taş oda değil. Başka bir videoyla bilgilendirmek için görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bize abone olmayı unutmayın. Videoların da devamı gelecek. Rabbime emanet.